Bu programa özel, bu güzel ve keyifli programa özel bugün az sonra tanıtacağımız, şu dakikalarda sizlere anlatmaya başlayacağımız telefonu, telefon numaralarımızda, çağrı merkezimizin telefon numarasında söylediğimiz an itibariyle sizin bugünkü programınıza özel herkese kota olmaksızın arayan, çağrı çeken, konuşan, konuşmayan, telefonundan bir kez çaldırıp kapatan seyircilerimiz herkese sayısız, kotasız dağıtacağız. Bugün belli bir limitimiz yok.
Ne güzel vallahi.
Herkese bu sizin programınıza özel ben
Sınırı yok. Bize özel.
Oh, kaçırmayın bu fırsatı.
böyle bir şey yapıyorum. Düşündüm bugüne dedim sizin bu keyifli programınıza özel bir değişiklik yapalım dedik ve böyle bir karar aldık.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Sevgili seyirciler, bu bal gibi kampanyamızda aha da burada duran Vizyon Türk'ten sizlere hediye olarak gelen tamamen öz, saf karakovan balını, 1 kilo karakovan balını bugünkü programda bizi arayıp bu telefonu almak için çağrı merkezimizi arayan herkese bu 1 kilo bal hediyesiyle bitmedi. Piyasa değeri 20 TL olan 2 GB'lık hafıza kartıyla birlikte bitmedi. Yanında güzel de bir deri kılıfıyla birlikte arayan, hattımıza çağrı çekip kapatsalar da hiç önemli değil. Herkese vereceğiz bugün. Sizin programınıza özel. Evet sevgili seyirciler, bal gibi kampanyada şok, şok, şok. Gerçekten kaçırmamanızı öneriyoruz. Şimdi telefonumuz hakkında biraz bilgi verelim.
Tabii ki buyurun.
Öncelikle Melisa Hanım, şöyle tutar mısınız efendim telefonu? Biraz bir bayan olarak yorumunuzu almak istiyorum. Siz bir bayan olarak ne
Şık ve zarif.
Sanki elimde hiçbir şey yokmuş gibi.
düşünüyorsunuz? Değil mi? Şimdi bayanlar şeye çok önem verirler.
Ya çok hafif.
Aldıkları zaman bir telefoncuya gittiğinizde bir bayan sizin yanınızda olsun hemen zaten notunu verir. Bu yaramaz falan filan. Siz hemen ne düşünüyorsunuz?
Şimdi vallahi çok hafif bir kere, onu söyleyeyim.
Evet.
Hani elimde telefon yokmuş gibi.
Yokmuş gibi değil mi? Sevgili seyirciler, Melisa Hanım'ın elinde tutmuş olduğu şurada da duran telefonumuzun uzunluğu 53,5 milimetre. Kalınlığı, yani önce enini söyleyelim. Eni 33,5 milimetre. Şu kalınlığı da 2 milimetre. Ağırlığı ise sadece ve sadece sizce kaç gramdır?
Vallahi bilmem ki.
Bir tahmin edin, tahmin edin.
Hiç gramı yok gibi ama ne bileyim ben.
Sevgili seyirciler, boyutlarını söylemiş olduğum şu telefon sadece ve sadece 82 gram ağırlığında. Pil ile birlikte. Sizin de dediğiniz gibi var mı yok mu belli değil. Ama özellikleri o kadar ağır ki, o kadar ağır özelliği olan bir telefon ama sadece 82 gram. Şöyle siz yine göstermeye devam edin. Çok da iyi oluyor, bana yardımcı oluyorsunuz. Şöyle tutabiliriz. Telefonumuz sevgili seyirciler çift hatlı.
Çift hatlı.
O çok önemli. Özel ve iş telefon, iş ve özel ayırabiliyorsunuz. Kimi bir hattınızda ailenizle konuşurken diğer hattı iş için kullanabilirsiniz. Zaten bunu söylememize gerek yok. Herkes biliyor. Ama İçindeki 2 GB'lık hafıza kartının da hediyesi olarak, takılı olarak geldiğini hatırlatalım sevgili seyircilerimize.
Evet.
Kutunun içinden çıkmıyor. Takılı olarak geliyor. Siz uğraşmıyorsunuz. İsterseniz 8 GB'a kadar arttırarak yaklaşık 5000 tane daha da fazla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şu 82 gramlık küçücük minnacık ergonomik cep telefonunda. Özellikler bitti mi? Bitmedi. En önemli ve güzel özelliklerinden bir tanesi de gizli kameraya sahip olması. Evet, şöyle siz elinizde tutuyorsunuz. Şurada sevgili seyirciler gizli kamerası var telefonumuzun. Böyle yakından görüyoruz herhalde. Gizli kamerası var. Buradan, tabii tabii buradan habersiz sizin programınıza koyuyoruz şöyle.
Habersiz çekebiliyorsun.
Siz ne yaptınız, ne ettiniz? Siz zannediyorsunuz ki bizi çeken yok. Sadece buradaki kameralar çekiyor zannediyorsunuz. Fakat biz buradan gizli gizli çekiyoruz. İstediğimiz gibi bunu değerlendiriyoruz. Ama her zaman söylüyorum, gizli kamerasıyla yaptığınız çekimleri tamamen şaka babında olsun. Eğlenmek, arkadaşlarınızla gülüşmek adına yapılan çekimlerde kullanmanızı öneriyoruz.
Ama bazı yerde de önemli kanıtlarda işe yarar yani.
Yarar.
Mesela benim işime yarar.
Bu çok önemli.
Nerede mesela işinize yarar?
Ya benim evimde bakıcım var. Yani yarar.
Ha, çocuk falan bakarken.
Tabii bu.
O zaman şimdi <clears throat> evlerinde bakıcı çalıştıran tüm seyircilerimize hitap ediyoruz. Sevgili seyirciler, amcalar, dayılar, yengeler, teyzeler, bacılar, kardeşler, bugün bu şok kampanyayı kaçırmayın.
Bakıcı seni izlemiyor mu şimdi?
Kesinlikle sınırımız yok. Adedimiz sonsuz. Arayan herkese, arayan herkese Vizyon Türk'ten bu yanımda tutmuş, görmüş olduğunuz 1 kilo karakovan balıyla, 2 GB hafıza kartıyla, ya ayrıca deri kılıfıyla birlikte 82 gramlık bu telefonu arayan herkese göndereceğiz. Sınırımız yok. Onun için söylüyorum. Hediye olarak alabilirsiniz, eşinizi alabilirsiniz, kendinizi alabilirsiniz, sevgilinizi alabilirsiniz, nişanlınızı alabilirsiniz. Örnekleri çoğaltabiliriz. Zaten teknolojinin geliştiğini anlamak çok basit. Bir ürüne baktığınız zaman eğer o ürün küçükse o teknolojinin bize getirdiği son noktayı gösterir. Bu ürün de gerçekten hafif, zarif ve içinde her türlü özelliği olan bir cep telefonu. Sevgili seyircilerimizin alarak bu telefonu güzel günlerde kullanmasını bir kere biz öneriyoruz. Vizyon Türk olarak sizin programınızda ben ERDEM GENÇTÜRK diyorum ki eğer ürünle ilgili bir sıkıntı olursa bize güvenin. Biz buradayız. Adımızı söylüyoruz. Diyoruz ki biz Vizyon Türk'teyiz. Arayın efendim. Biz bu ürüne kefiliz ve yanında balı da veriyoruz ki bal var.
Vizyon Türk'ün zaten logosu üzerinde.
Diyoruz ki telefonunuzu alın. Bal gibi günlerde ballı ballı konuşun diyoruz. Şimdi sevgili seyirciler kampanyayı başlatıyoruz. Hazırsak şimdi sayacağız Melisa Hanım, Ahmet Bey.
Sayalım.
Ben 5'ten geriye sayacağım. Ve şok kampanyada hattı düşüren herkese sınır sayısı, adet sayısı olmadan sınırsız arayan herkese bu telefonu sadece 159 TL'ye tüm yanındaki hediyelerle birlikte vereceğiz. Hazırsak sayalım. Heyecanlıyız şu anda. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Herkes alsın istiyor sevgili seyirciler. Bugün bu programa özel Ahmet Bey ile Melisa Hanım'ın programına özel bugün yaptık bu kampanyayı. Herkes arayan herkese gönderiyoruz. 5, 4, hep beraber sayalım.
4,
4, 3, 2, 1.
3, 2,
Aa işte telefon numarası. Evet, telefon numaramız çıktı. Sevgili seyirciler, altta görüyorsunuz. <clears throat> KJ marifetiyle altta görünen telefon numarasını arıyorsunuz. 0216 490 090. Ahmet Bey, sizin o güzel sesinizden, sanatçı kimliğinizle bir kere sizden telefon numarasını duyalım.
0216 400 490 00 90.
0216 490 00 90
Melisa Hanım, siz de kopya çekebilirsiniz oradan. Bir de sizden duyalım.
0216 490 0090.
00 90.
Bu telefon numarasını gerçekten iyi bir yere not edin. Ama bence hiç sonraya kalmayın. Şimdi arayın.
Kırmızı ve mavi.
Evet, onu da siz hatırlatmış oldunuz. Sevgili seyirciler, telefonumuzdan iki seçenek var. Gece mavisi ve nar çiçeği kırmızısı. Hangi rengi istiyorsanız çağrı merkezimizi arıyorsunuz, adresinizi veriyorsunuz. Hangi renk seçeneğini isterseniz o renk seçeneği hemen kapılarına kadar geliyor. Kargo, kurye, KDV her şey dahil. Sadece 159 TL. Bakın altını çiziyorum. 159 TL'nin dışında herhangi bir para ödemesi yapmayacaklar. Bu telefonla sevgili seyirciler aynı zamanda sesinizi kaydedebilirsiniz. Eğer sesiniz güzelse o sesinizi bu telefona kaydediyorsunuz. 8 inç, yani diğer bir deyişle 20 santim uzaklıkta tuttuktan sonra kaydetmiş olduğunuz söylediğiniz şarkıyla ilgili şarkının adını veya şarkıyı söyleyenin adını şu mesafeden tutup telefonun bir tuşuna basıp söylediğinizde, okuduğunuzda o ismi telefon otomatikman algılıyor ve o şarkıyı, o albümü çalmaya başlıyor.
Evet.
Mesela Ahmet Bey, ben sizin sesinizi beğeniyorum. Sizin buraya şarkılarınızı yükledim. Hemen ben diyorum ki Ahmet Bey diyorum. O şekilde kaydettim diyelim. Hemen Ahmet Bey diyorum. Ahmet Bey çalmaya başlıyor telefonda. Böyle de bir özelliği var.
Ha, güzel.
Kaset de yapabiliyor muyum?
Vallahi bununla <laughs> kaset, bununla amatör zaten kaset çıkartırsınız.
Evet.
Burada sevgili seyirciler, şimdi burada <clears throat> pek çok bizi evet, tribünde oturan pek çok seyircimiz var.
Boyu küçük ama hüneri büyük diyorsunuz.
Şimdi bu seyircilerimiz de tabii bunun şöyle bir pay çıkartacaklar kendi adlarına. Alacaklar telefonu, gizli gizli çekim yapacaklar şimdi. Buradaki tabii çift kart var ve sevgili seyirciler, tabii konuştukça açılıyoruz.
Çift kart da var abi burada. İki tane. Çok güzel abi.
Şurada hemen gösterelim. 3 megapiksellik de arka kamerası var. 1,5 megapiksel <clears throat> ön, yani gizli kamera. 3 megapiksel de arka kamerası var. Yani çift kameralı. Onu da hemen belirtelim.
Kamera.
<clears throat> Tabii. Şimdi bu telefonun daha ne özellikleri var sevgili seyirciler? Şok kampanya, kaçırmayın diyoruz. Sesimiz kısıldı efendim bugün. Bugün tanıtımlara çıka çıka sesimiz kısıldı. Hepinize Vizyon Türk'ten herkesi telefon sahibi yapmak istiyoruz. En uygun fiyata, yanında hediyeleriyle birlikte kaçırılmayacak olan bu fırsata herkesi bu fırsata dahil etmek istiyoruz. Ve diyoruz ki bu telefonumuzun bir başka özelliğini daha hatırlatıyoruz. Ne diyoruz? O özelliğimiz de harita özelliği var. İçinde harita programı yüklü.
Ne güzel.
Harita programına girdiğinizde bir kereye mahsus, bir kereye mahsus bir veri aktarımıyla haritayı aktif hale getiriyorsunuz.
Arabayla mesela bir adresi bulabiliyor.
Rota belirleme olarak kullanabiliyorsunuz. Haritada efendim o anda neredeyseniz onu görebiliyorsunuz. Bir nevi bir navigasyon gibi de kullanabiliyorsunuz. Zaten kullanma kılavuzunda her şey açık ve şeffaf bir şekilde yazıyor. Herkes gayet rahat çözecektir. Ayrıca telefonda önemli olan bir şey de garantidir. <clears throat> Biz buradan kendi adımıza garantimizi veriyoruz ama bir de içinde belge olarak bir garanti var. O da 24 ay. 24 ay tamamıyla firma garantisi altında olan bir telefon gönül rahatlığıyla alsınlar.
2 sene.
En ufak bir sıkıntılarında garanti belgesi kapılarında 24 ayda garantisi var. Ayrıca gelelim konuşma süresine.
4 saat aralıksız konuşacaklar ve 3 günde bekleme süresine sahip. Şimdi soruyorum sevgili seyirciler. Böyle bir telefon alınmaz mı? Hem de bugüne özel belli bir stok adedimiz de yok. Ahmet Bey ile Melisa Hanım'ın programına özel bugün sınırı kaldırdık. Sınırsız sayıda arayan herkese, herkese bu telefonu göndermek istiyoruz. 0216 490 090 0216 490 090. Ben bu telefon numarasını o kadar çok seviyorum ki sevgili seyirciler, yolda giderken bile 0216 490 090 diye neredeyse bir beste yapacağım.
Evet.
Gayet güzel, akılda kalan bir telefon numarası ve bu telefon numarasını inşallah alırsınız da bu güzel telefonla ararsınız bundan sonra diyoruz. Hatta sizin telefonlarınıza gelen SMS'ler var. Sevgili seyircilerimiz alsınlar, o SMS'leri bu telefondan göndersinler. Ve daha pek çok anlatamadığımız özellikler var. Sesimiz boşluğuna kısılmadı. Niye?
Evet.
Çünkü anlat anlat bitmiyor özellikler.
Bir dahaki haftaya anlatırız
<clears throat>
Burada
kalanını.
Bu oyunu anlatacağız.
bir sanki şey var.
Orada el feneri.
El feneri değil mi?
Evet sevgili seyirciler, söyledim ama bir kere daha söyleyeyim.
Ne?
Az önce söylemiştim. Gizli kamerası, yanında da feneri var.
Çok güzel, evet.
Apartmanda yukarı çıkarken üst katta oturanlar için mutlaka başlarına gelmiştir.
Evet, çok çok lazım oluyor.
Işık sönünce yanında çocuklara falan paketler varsa ne yapıyorsunuz? Afallıyorsunuz. O anda hemen imdadınıza yetişiyor. Bu telefonun fenerini kullanarak size orada da yardımcı oluyor. Gideceğiniz yere, dairenize ulaşmanız babında. Onu da hatırlatmış olduk. Daha çok aslında söylenecek, anlatılacak şeyler var ama bizim de belli bir süremiz var. O süreyi aşmamak gerekiyor. Tanıtımlarımız devam edecek. Sevgili seyirciler, bugüne özel bu şok kampanyayı kaçırmayın. Yanında 1 kilo Vizyon Türk'ten size hediye olarak gelen 1 kilo karakovan balı, piyasa değeri 20 TL olan 2 GB'lık hafıza kartı, deri kılıfı, içinden kulaklık çıkıyor FM radyosunu dinlemek için. O da yanında hediyesi olarak geliyor. Daha ne istiyorsunuz efendim? Bugün dediğimiz gibi sizin programınıza özel sınır da yok, sayı da yok.
Daha ne olsun?
Arayabilirsen müzisyenlerimiz de tabii burada arada sipariş veren müzisyenlerimiz de var. Hepsine saygılar, sevgiler. Ben anlatacağımı anlattım ama daha çok şey var ama sizin programınızı da bölmek istemiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılar diyorum sevgili seyirciler.
Teşekkürler.
İnşallah alır.
Biz de ihtiyacı olan gönül dostlarımıza diyoruz.
Evet. Evet.
Ekranın alt köşesinde numaralar mevcut. 0216 490 090 nolu numaradan ulaşabilirler diledikleri zaman.
Daha ne diyelim? Daha ne diyelim? <clears throat> Daha iyi günlerde, güzel günlerde kullansınlar. Büyük işlerde fırsatlar kovalamaktansa önünüze çıkan fırsatları iyi değerlendirin diyoruz. İşte aha da size iyi de bir fırsat. 0216 490 090 telefon numaramız. Şimdiden iyi günlerde alanlar için kullanmanız dileğiyle iyi akşamlar.
Teşekkür.